Sayın yarışseverler, 18 Kasım Çarşamba günü İstanbul'da, Diyarbakır'da ve Aqueduct'ta yarış heyecanı yaşanacak. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 1. Altılı Ganyan saatler 17 olduğunda başlıyor. 2. Altılı Ganyansa 4. koşu ile birlikte saatler 18.30'u gösterdiğinde ekranlarınıza gelecek. Saatler 18 olduğunda İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 7'li Ganyan başlıyor. Diyarbakır Hipodromu'nda ise değerli izleyenler 7 koşulu programla karşınızda olacağız. Birinci koşu ile birlikte saatler 12.45 olduğunda 7'li Ganyan başlıyor ve saatler 13.15'i gösterdiğinde ise ikinci koşu ile birlikte Altılı Ganyan ekranlarınıza gelecek. Amerika Aqueduct'ta ise değerli yarışseverler 7 koşulu programda birinci koşunun başlangıç saati 20.20 ve birinci koşuyla birlikte 7'li Ganyan'da başlıyor. Saatler 20.50 olduğunda ise Aqueduct'ta ikinci koşuyla birlikte Altılı Ganyan ekranlara gelecek. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda birinci koşuyla birlikte İdman Pisti programına geçiyoruz. 2 yaşlı start almamış 12 İngiliz tayı bu koşuya katılacak. 1 numaralı Bella Gorsk 400'ü 26.8 yaptı. Gökhan Gökçe ile bu yarışa katılacak Bella Gorsk. 2 numaralı Desert Line arkadaki isim. Önde ise Bobby Reş vardı. İç pistte 600'ü 36.5, 400'ü ise 23.5 yaptı. Şu anda dışta Desert Line. 4 numaralı Kubango dıştaki isim. 600'ü 35.2, 400'ü ise 22.4 yaptı. Dıştaydı Kubango. Gökhan Kocakaya ile bu yarışa katılacak. 5 numaralı Ottoman Sword, Ottoman Sword'te iç pistte 1000'i 1.02.7, son 400'ü ise 24.5 yaptı. Deniz Yıldız'la koşuya katılacak. 6 numaralı Show Biggins, Show Biggins'te iç pistte 600'ü 36, 400'ü ise 24.3 yaptı. Show Biggins Mehmet Kaya ile bu koşuya katılacak.
7 numaralı Wolf Prince. Wolf Prince en dıştaki isim şu anda ikincilikte. Önde ise Saten vardı. 1000'i iç pistte 1.02.8, son 400'ü ise 25.5 yaptı Wolf Prince. 8 numaralı Edelweiss. Edelweiss de iç pistte 636.4, 400'ü ise 23.8 yaptı. Ve bu tay bu çalışmasıyla ekranlarda. 9 numaralı Eşim Yeşim ve 10 numaralı Komşu görüntüde. İçte Eşim Yeşim, dışta Komşu vardı. 600'ü 35.7, 400'ü ise 24 yaptı bu iki tay. 11 numaralı Queen's Legend. Queen's Legend'da dıştaki isim iç pistte 800'ü 48.7, 400'ü ise 24 yaptı. Dıştaydı Queen's Legend. 12 numaralı Viva La Vida'da bu koşudaki son görüntü olacak. Viva La Vida'da dıştaki isim içte Özgü vardı. Sprint yaptı. 400'ü 23.5, 200'ü ise 11.7 yaptı Viva La Vida. Değerli yarışseverler, ikinci koşuyla birlikte İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda birinci üçlü ganyan başlıyor. Bu yarışta ise 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları start alacak. İlk görüntü ise 1 numaralı Lady Beauty isimli kısrağın. 1 numaralı Lady Beauty iç pistte hazırlandı. 800'ü 50, 400'ü ise 24 yaptı. Bu koşuya Akın Sözen'le katılacak Lady Beauty. 3 numaralı Akfırat. 1200'ü 1.16, 1000'i 1.01.5, son 400'ü ise 24 yaptı. 3 numaralı Akfırat Saadettin Boyraz'la da bu koşuya katılıyor. 5 numaralı Snow Vango dıştaki isim, içte Star of Rock vardı. İç pistte 1000'i 1.01.3, son 400'ü ise 24.6 yaptı Snow Vango. 7 numaralı Torchi 850.3, 400'ü ise 25.3 yaptı. 7 numaralı Torchi Halis Karataş'la bu koşuya katılacak. 8 numaralı Junior Pianist o görüntüye gelecek. O da 1200'ü 1.21.2, 1000'i 1.07, son 425 yaptı. Ediz Arslan'la Junior Pianist bu koşuya katılacak. Onun ardından 9 numaralı Western Power'ın çalışması görüntüde 850, 400'ü ise 24.8 yaptı. Yunus Yalman'la çalıştı Western Power.
10 numaralı Balasagun Western Power'dan sonra ekranlarda. İç pistte 600'ü 36.8, 400'ünü ise 24.3 yaptı. Sefer Demir'le hazırlandı ve yine onunla da piste çıkacak. 11 numaralı Eskişehir içteki safkan değerli izleyenler. İç pistte 1200'ü 1.16.3, 1000'i 1.03.3, son 400'ü ise 25.8 yaptı. 12 numaralı Kaşen görüntüde değerli yarışseverler. Doruk Sıraktı Kaşen iç pistte 600'ü 37.7, 400'ü ise 25.5 yaptı arkadaki isim 12 numaralı Kaşen. 13 numaralı Ability sprintinde 424.5, 200'ünü ise 12 yaptı Ability. Üçüncü koşuyla birlikte İstanbul'da yedili Ganyan başlıyor. Handikap 14 mücadelede 2 yaşlı 10 dişi İngiliz tayı start alacak. İlk görüntü ise 2 numaralı Paramore isimli tayın. 635.8, 400'ü ise 23.5 yaptı Serdar Yılmaz'la Mehmet Keskin'le de piste çıkacak Paramore. 5 numaralı Makaron. Makaron'da içteki isim, dışta Pepperoni vardı. İç pistte Makaron 1000'i 1.02.6, son 400'ü ise 24.8 yaptı. Vehbi Kantarmacı ile çalıştı. 5 numaralı Makaron içteki isim, hemen düzeltiyorum, içteki isimdi Makaron, dışta Pepperoni bulunuyor. 6 numaralı Seyir 1000'i 1.01.5, son 400'ü ise 23.8 yaptı. 6 numaralı Seyir Hakan Yıldız'la çalıştı. Yine onunla da koşuya katılacak. 8 numaralı El Suena öndeki isim, öndeki safkan 800'ü 45.7, 400'ü ise 23 yaptı. El Suena öndeydi. 9 numaralı Perhane sprint yaptı. 424, 200'ü ise 11.8 yaparak tamamladı bu sprinti. 9 numaralı Perhane Halis Karataş'la koşuya katılacak. 10 numaralı Moneta'da sprint yaptı, o görüntüye geldi. 423.8, 200'ünü ise 12 yaptı 10 numaralı Moneta. Geçiyoruz günün dördüncü koşusuna. Dördüncü koşuyla birlikte İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda ikinci altılı ganyan başlıyor ve bu koşuda da birinci koşuda olduğu gibi start almamış dişi, düzeltiyorum, start almamış iki yaşlı İngiliz tayları start alacak ve koşuya katılan taylardan 1 numaralı Ateş Suyu isimli tayla başlıyoruz. Ateş Suyu dıştaki isim 600 iç pistte 35.8, 400'ü ise 23.4 yaptı. Akif Yılmaz'la çalıştı. Dıştaydı 1 numaralı Ateş Suyu.
2 numaralı Dirty Harry 800'ü 49.4, 400'ü ise 24.8 yaptı. Selim Kaya ile bu koşuya katılacak. Sadık Kurt'la da çalıştı. 3 numaralı Details görüntüye gelecek. Details arkada kaldı şu anda. İç pistte düzeltiyorum, sentetik pistte çalıştı. Details 800'ü 46.8, 400'ü ise 24.4 yaptı. Arkadaydı Details. 5 numaralı Efe Kaan. Efe Kaan'da 1200'ü 1.16.5, 1000'i 1.02.2, son 400'ü ise 24.7 yaptı. Evet, Efe Han isimli tay görüntüde. 6 numaralı Great Diamond iç pistte 600'ü 36.2, 400'ü ise 23.6 yaptı. İsmail Gülbudak'la çalıştı. 6 numaralı Great Diamond Gökhan Kocakaya ile de piste çıkacak. 7 numaralı My Name Legend, içteki isim, dışta Kubango vardı. 600'ü 35.7, 400'ü 22.8 yaptı. My Name Legend içteki isimde. 8 numaralı Bond Girl, arkadaki safkan değerli izleyenler. Evet, Bond Girl'de 1200'ü 1.17.3, 1000'i 1.03.7, son 426.5 yaptı. 8 numaralı Bond Girl arkadaki safkan. 10 numaralı Lady Danger. Lady Danger'da 1000'i 1.04.8, son 400'ü 24.8 yaptı Lady Danger. 11 numaralı Özgü, içteki isim, dışta Viva La Vida vardı. Sprint yaptı Özgü. 423.5, 200'ünü ise 11.7 ile tamamladı. İçteydi 11 numaralı Özgü. 12 numaralı Rohan iç pistte 1000'i 1.05, son 400'ü ise 25.5 yaparken görüntüde. Günün 5. koşusuyla birlikte İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda Beşli Ganyan başlıyor. Handikap 15 mücadelede 3 yaşlı 14 Arap atı start alacak ve ilk görüntü 3 numaralı Kara Yürek isimli tayın. 3 numaralı Kara Yürek 200 metrelik bir sprint yaptı. 200 metreyi 13.8 ile tamamladı 3 numaralı Kara Yürek. 4 numaralı Kafadar dıştaki safkan en dışta şu anda öne çıktı. İç pistte 1000'i 1.09.8, son 400'ü 28 yaptı. 4 numaralı Kafadar dışta ve öndeydi. Son metrelerde ise en önde izliyoruz Kafadar'ı. 5 numaralı Budakhan 1000'i 1.08.4, son 400'ü ise 27.4 yaptı. Sefer Demir'le çalıştı. 5 numaralı Budakhan.
6 numaralı Çizmeli iç pistte 400'ü 30,5 yaptı. Oldukça rahattı bu çalışmasında Çizmeli. Görüntüye geliyor. Şimdi de 8 numaralı Karacabey Aslanı görüntüde. Karacabey Aslanı iç pistte sprintinde 400'ü 28.4, 200'ünü ise 14 yaptı. Deniz Yıldız'la da bu koşuya katılacak Karacabey Aslanı. 9 numaralı Azgın Fırat iç pistte hazırlandı. Bektaş Savlı 600'ü 46.8, 400'ü ise 31 yaptı. 9 numaralı Azgın Fırat. 10 numaralı Özdemirli iç pistte hazırlandı. Onun çalışması görüntüye geldi. 600'ü 44.3, 400'ü ise 28 yaparken görüntüde 10 numaralı Özdemirli. 12 numaraya kayıtlı Şelale görüntüde. Şelale'de iç pistte 1000'i 1.09.5, son 400'ü ise 26.7 yaparken görüntüde Ahmet Arslan'la Şelale piste çıkacak. 13 numaralı Valide görüntüye geliyor. İç pistte 800'ü 56.6, 400'ü ise 28.8 yaptı. 13 numaraya kayıtlı Valide. 6. koşuya geçiyoruz değerli izleyenler. 6. koşuyla birlikte İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda yarış heyecanı sürecek ve bu koşuyla birlikte dörtlü ganyanda başlıyor. Bu koşuda 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları start alıyor. İlk görüntü ise 2 numaralı Kenis Majoris isimli safkanın. 2 numaralı Kenis Majoris 800'ü 49.5, 400'ü ise 24 yaptı. Uğur Ovat'la çalıştı 2 numaralı Kenis Majoris. 3 numaralı Soybaş 600'ü 35.6, son 400'ü ise 23.8 yaptı. Osman Koparan'la çalıştı. 3 numaralı Soybaş Adem Aslan'la da piste çıkacak. 4 numaralı Vigaskon arkadaki safkan 400 metrelik bir galop yaptı. 400'ünü 23.5 yaptı. Şu anda dışta Vigaskon, ilk metrelerde arkada kalmıştı. Şu anda ise dışta. 7 numaralı Green Alley iç pistte, o da sprint yaptı. 600'ü 37.8, 400'ü 24.3, 200'ünü ise 11.7 ile tamamladı. 7 numaralı Green Alley.
9 numaralı Grand Lara 600'ü 37.8, 400'ünü ise 24.8 yaptı Grand Lara. 11 numaralı Kız Çem İç pistte 600'ü 37, 400'ü ise 24 yaptı. 11 numaralı Kız Çem Ahmet Arslan'la da bu yarışa katılacak. 12 numaralı Sam Blizzard iç pistte 600'ü 37, 400'ü ise 24.5 yaptı. Vehbi Kantarmacı ile çalıştı Sam Blizzard. Burak Averbak'la da piste çıkacak. 13 numaralı Şekera. Şekera da kenter yaptı. Bu kenterinde Onur Beyazıt ona eşlik etti. Saadettin Boyraz onun jokeyi olacak bu yarışta. 14 numaralı Parlera. Parlera içteki isim, dışta Magrib vardı. İç pistte 1200'ü 1.18, 1000'i 1.05.3, son 400'ü ise 25.8 yaptı. 14 numaralı Parlera, içteki isim, dışta Magrib vardı. 7. koşuya geçiyoruz. 7. koşuda ise handikap 16 mücadelede 4 ve yukarı yaşlı Arap kısrakları start alacak. Bu koşudaki görüntülere geçiyoruz. Evet, bu koşudaki ilk görüntüyle başlıyoruz. İlk görüntü 2 numaralı Son Yağmur isimli kısrağın iç pistte hazırlandı. 600'ü 43, 400'ü ise 28.2 yaptı. 2 numaralı Son Yağmur Ümit Çiftçi idaresinde bu koşuya katılacak. Ümit Çiftçi ile izleyeceğiz kendisini. 3 numaralı Dilşan Kızı Kaan Sarı ile çalıştı. İç pistte 600'ü 46.5, 400'ü ise 30 yaptı. Ahmet Arslan'la da piste çıkacak 3 numaralı Dilşan Kızı. 4 numaralı Lavanta 641, 400'ü ise 28 yaptı. Seçkin Aydoğan'la çalıştı 4 numaralı Lavanta. 5 numaralı Dil Şeker, o da kenter yaptı. Bu kenteri 17 Kasım tarihindeydi ve kenteri görüntüye geliyor. Ali Arslan'la çalıştı. Bu kenterinde Ali Arslan ona eşlik etti. 8 numaralı Melis Kız 1000'e 1.09.6, son 400'ü ise 27 yaptı. Ümit Yayla tarafından hazırlandı Melis Kız. Melis Kız Gökhan Yıldız'la da koşuya katılacak. 9 numaralı Coşkun Kız 1200'ü 1.24.2, 1000'i 1.10.5, son 400'ü ise 28.7 yaptı 9 numaralı Coşkun Kız.
10 numaralı Mavi Melek'te 17 Kasım'da iç pistte kenter yaptı. Bu kenteri görüntüde Musa İleri ile koşuya katılacak 10 numaralı Mavi Melek. 11 numaralı Ferace Han 1000'i 1.09.7, son 400'ü ise 28.4 yaptı. 11 numaralı Ferace Han. 12 numaralı Tutku Kaya görüntüde sprint yaptı. 400'ü 27, 200'ünü ise 13.5 yaptı. Kaan Sarı ile çalıştı. 12 numaralı Tutku Kaya yine onunla da piste çıkacak. 13 numaralı Ranya görüntüye gelecek. Ranya'da içteki safkan 1200'ü 1.25.3, 1000'i 1.11.3, son 400'ü 29 yaptı. 13 numaralı Ranya. Ve değerli yarışseverler, geçiyoruz günün 8. koşusuna. Bu yarışta da iki yaşlı start almamış İngiliz Tayları start alıyor. İlk görüntü değerli izleyenler 1 numaralı Barb Face. İçteki isim, içteki tay, iç pistte sprint yaptı. 600'ü 38.2, 400'ü 24.7, 200'ünü ise 12.5 yaptı. Barb Face içteydi. Görüntüye geldi. 2 numaralı Drive Faster, o da dıştaki isim. İçte Bela Gorsk vardı. İç pistte 1000'i 1.03.6, son 400'ü ise 24 yaptı. Drive Faster dıştaki isim. 4 numaralı Mahir Bey iç pistte 600'ü 36.6, 400'ü ise 23.8 yaparken görüntüye geliyor. Sefer Demir'le çalıştı Butay. 5 numaralı Silver Rock görüntüye geliyor. 1000'i 1.02, son 400'ü ise 25 yaptı. Gökhan Gökçe ile onu izleyeceğiz. 6 numaralı Transporter'ın çalışması görüntüye geliyor. Gelecek Transporter ortadaki tay iç pistte hazırlandı. Transporter 1000'i 1.02.8, son 400'ü 25.8 yaptı. Ortadaki safkandı Transporter. 7 numaralı Trojan Prince 600'ü 38.3, 400'ü ise 25.3 yaparken görüntüde Ümit Yayla tarafından çalıştığı bu jokey ile hazırlandı Trojan Prince. 8 numaralı Ada Kızım 800'ü 49.3, 400'ü ise 24.8 yaptı. Ada Kızım Serdar Yılmaz'la hazırlandı.
9 numaralı Almila Hanım, içteki isim, dışta ateş suyu vardı. 600'ü 35.8, 400'ü ise 23.4 yaptı 9 numaralı Almila Hanım. 12 numaralı Lucky Time iç pistte 600'ü 37.5, 400'ü ise 25 yaparken görüntüde 11 numaralı Lucky Time. 12 numaralı My Bianca, o da iç pistte sprint yaptı. 200'ü 13.2 yaparken görüntüde My Bianca. Ve geçiyoruz günün son yarışına. Günün son yarışında ise 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları start alacak. İlk görüntü ise 2 numaralı Matmazel Çikolata isimli tayın. 2 numaralı Matmazel Çikolata iç pistte hazırlandı. 600'ü 34.8, 400'ü ise 23.2 yaptı. Burak Averbak'la bu koşuya katılacak Matmazel Çikolata. 3 numaralı Flying Black iç pistte 600'ü 36.8, 400'ü ise 23.3 yaptı ve Kantarmacı'yla bu yarışa hazırlandı 3 numaralı Flying Black. Onun ardındansa 5 numaralı Huduni görüntüye geliyor. İç pistte o da sprint yaptı. 400'ü 28, 200'ü ise 13.8 yaptı Huduni. Zekeriya Dar'la hazırlandı. 6 numaralı Who is That Chick 800'ü 51.3, 400'ü ise 24.5 yaparken görüntüde Who is That Chick Gökhan Gökçe ile de piste çıkacak. Şimdi de Onassis isimli safkanın kenteri görüntüde. Onassis 17 Kasım'da bu kenteri tamamladı. 8 numaralı Onassis. 12 numaralı Mazaka 1200'ü 1.19, 1000'i 1.04, son 400'ü ise 25.2 yaptı. Aydın Gönültaş'ta 12 numaralı Mazaka çalışmasını tamamladı. 13 numaralı Maison of Turkey iç pistte 800'ü 49.3, 400'ü ise 24.3 yaptı. Ömer Ceviz'le çalıştı. Maison of Turkey Halis Karataş'la da piste çıkacak. 15 numaralı Fancy Ball 1400'ü 1.33.5, 1000'i 1.04, son 400'ü ise 25.2 yaparken görüntüye geliyor 15 numaralı Fancy Ball. Ve son görüntü 16 numaralı Fantastic Liro isimli tayın. İç pistte hazırlandı Fantastic Liro isimli safkan. 850.4, 400'ü ise 24.6 yaptı 16 numaralı Fantastic Liro.
Değerli yarışseverler, 18 Kasım Çarşamba günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda 9, Diyarbakır Hipodromu'nda 7 ve Amerika Aqueduct'ta ise yine 7 koşulu programda karşınızda olacağız. İki farklı ülkede, 3 farklı şehirde yarış heyecanı yaşanacak. Her zaman olduğu gibi tüm yarışseverlere keyifli seyirler ve bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.